Merhabalar, bugün sosyolojinin kurucu isimlerinden birine, Ferdinand Tönnies'e odaklanıyoruz. Belki adı Weber veya Durkheim kadar sık geçmiyor ama fikirleri çok temel. Özellikle de şu iki kavrama bakacağız: Gemeinschaft ve Gesellschaft.
Evet, elimizde bir Wikipedia özeti var. Bir de Tönnies üzerine yazılmış oldukça kapsamlı, güzel bir yüksek lisans tezi. Buradan yola çıkarak Tönnies'in toplumların nasıl değiştiğine dair o temel argümanlarını, hani Gemeinschaft ve Gesellschaft ayrımını anlamaya çalışacağız. Ve tabii bu ayrım günümüzü anlamak için neden hala önemli ona bakacağız.
Çok iyi. O zaman hemen başlayalım Tönnies'in dünyasına girmeye. Şimdi kaynaklara göre 1855 doğumlu, Almanya'nın kuzeyinde Oldenswort diye kırsal bir yerde doğup büyümüş. Yani tam bir Gemeinschaft ortamı aslında.
Deneyim, daha sonra geliştireceği o modern toplum yani Gesellschaft analiziyle müthiş bir kontrast oluşturuyor tabii. Aldığı eğitim de çok çeşitli bu arada. Klasik diller, tarih, felsefe, bayağı donanımlı.
Hı.
Ama üniversite yılları onu büyük şehirlere taşıyor. İşte Jena, Leipzig, Berlin, hatta bir Londra deneyimi var. Yani Gesellschaft dediğimiz yapıyla tanışıyor. Akademik kariyeri de ilginç aslında.
Nasıl yani?
Şöyle, önce filoloji doktorası yapıyor, sonra Hobbes'a ilgi duyuyor, onun üzerine çalışıyor. Tam Wilhelm Wundt gibi psikolojinin dev ismiyle doçent olacakken, yani çok yaklaşmışken bir akrabalık durumu ortaya çıkıyor Wundt'la aralarında.
Ciddi misiniz?
Evet, uzak bir akrabalık ve Tönnies etik olarak bunu doğru bulmuyor, hani kayırmacılık gibi görünmesin diye. O pozisyondan kendi isteğiyle vazgeçiyor. Sonrasında tamamen sosyolojiye yöneliyor.
Vay canına, bu çok ilginç bir detay. Yani akademik rotasını belirleyen şeylerden biri böyle bir etik tereddüt olmuş. Aslında bu karar bile kendi içinde Gesellschaft'ı bir akıl yürütme gibi, değil mi? Yani sonuçlarını düşünerek rasyonel bir adım atmak.
Evet, bir bakıma öyle de yorumlanabilir. Bu kişisel deneyimleri, yani o kırsaldan kente geçişi, Gemeinschaft'tan Gesellschaft'a evrilme fikrini doğrudan beslemiş diyebiliriz. Kendi hayatı teorisinin bir yansıması gibi adeta.
Peki, Thomas Hobbes'un etkisi neydi? Veya o dönemin Almanya'sının?
Hobbes'un özellikle devlet, toplum sözleşmesi gibi fikirleri, Tönnies'in Gesellschaft kavramını şekillendirmesinde etkili olmuş. O daha hesapçı, bireysel çıkara dayalı toplum modeli. 19. yüzyıl Almanya'sındaki o büyük sanayileşme hamlesi, kentleşme, ulus kimliği arayışları, bunlar da Tönnies'in düşünce dünyasını besleyen ana damarlar.
Gelelim şu meşhur kavramlara. Gemeinschaft ve Gesellschaft.
Telaffuzları biraz zor ama anlamları çok kilit. Tam olarak nedir bunlar?
Gemeinschaft, daha çok cemaat ya da topluluk diye çevirebiliriz belki. Organik, samimi, geleneksel bağlara dayanıyor. Hani aile, komşuluk, köklü arkadaşlıklar gibi düşünün. Ortak değerler, inançlar, duygusal bir birliktelik var temelinde. Tönnies bunun arkasındaki itici güce Wesenwille diyor. Yani doğal irade. İçten gelen, sorgusuz sualsiz bir ait olma hali gibi.
Anladım. Yani daha çok kalpten gelen bağlar. Peki Gesellschaft? O ne demek?
Gesellschaft ise daha çok cemiyet veya modern toplum anlamına geliyor. Bu daha mekanik, daha rasyonel, bireysel çıkarlar, akılcı hesaplar ön planda. İlişkiler daha resmi, mesafeli, genellikle sözleşmelere dayanıyor. Büyük şehirler, modern devlet, piyasa ekonomisi, bunlar hep Gesellschaft örnekleri.
Hı hı.
Buradaki temel iradeye de Tönnies Kürwille diyor. Yani rasyonel irade ya da seçim iradesi. İnsanlar burada bilinçli olarak, kendi çıkarlarını düşünerek, hesap yaparak bir araya geliyorlar. Bir iş sözleşmesi imzalamak mesela tipik bir Kürwille eylemi.
Yani Tönnies diyor ki tarihsel olarak bir kayma var. Toplumlar yavaş yavaş Gemeinschaft'ın o sıcak, samimi ama belki de bireyi boğan yapısından Gesellschaft'ın daha özgür ama aynı zamanda daha yalnız ve hesapçı dünyasına doğru gidiyor. Bu modernleşmenin bir sonucu değil mi?
Aynen öyle. Sanayileşme, kentleşme bu süreci hızlandırıyor. Hatta Tönnies bu geçişle birlikte modern insanın bir tür anlam krizi yaşadığını da ima ediyor sanki. O eski köklü bağların zayıflamasıyla bir boşluk mu oluşuyor acaba diye düşündürtüyor.
Bu Durkheim'ın mekanik ve organik dayanışmasına benziyor biraz sanki.
Evet, kavramsal olarak benzerlikler var. Ama Tönnies bu ayrımı Durkheim'dan daha önce yapmış. Bir de önemli bir nokta var. Bunlar ideal tipler. Yani Tönnies'in analiz için kullandığı soyut modeller. Gerçek hayatta saf Gemeinschaft ya da saf Gesellschaft bulmak çok zor. İkisi iç içe geçmiş durumda genellikle.
Peki Tönnies'in kendi tavrı ne? Yani Gemeinschaft'ı mı idealize ediyor? Eleştiriler de var sanırım bu yönde.
Doğrudan şu iyi, bu kötü demiyor ama evet, metinlerinde Gemeinschaft'a yönelik belirgin bir nostalji, bir özlem seziliyor. Bu yüzden biraz romantik bulunmuş, eleştirilmiş. Hatta kitabının, yani Gemeinschaft und Gesellschaft'ın ilk baskısındaki 1887 alt başlığı ilginç. Komünizm ve sosyalizm üzerine temel kavramlar.
Aa, öyle mi?
Evet.
Ama sonra 1912 baskısında bunu saf sosyolojinin temel kavramları olarak değiştiriyor. Bu da kavramların zamanla nasıl farklı yorumlandığını veya Tönnies'in kendi konumunu nasıl ayarladığını gösteriyor belki de.
Peki bu romantik eleştirisi, yani Gemeinschaft'ın olası baskıcı yönlerini, bireyi kısıtlayan taraflarını göz ardı mı etmiş oluyor mu?
Bu tartışılan bir konu. Yani her yapının artıları eksileri var. Tönnies daha çok modernleşmeyle kaybolan sıcak ilişkilere odaklanmış gibi duruyor. Ama evet, eleştirmenler bazen Gemeinschaft'ın o potansiyel karanlık yüzünü, hani sosyal kontrolü, dışlamayı vesaire yeterince vurgulamadığını söyleyebiliyorlar.
Anladım. Peki, bütün bunların sonunda Tönnies'in mirası ne? Neden bugün hala bu kavramlar üzerine konuşuyoruz? Kaynaklarda Simmel, Weber gibi isimleri etkilediği, Alman Sosyoloji Derneği'nin kurucularından olduğu yazıyor. Bunlar önemli tabii ama bizim için, dinleyenler için pratik anlamı ne?
Şöyle düşünün, günümüzde yaşadığımız pek çok ikilemi, gerilimi anlamak için Tönnies'in bu ayrımı hala müthiş bir analitik araç sunuyor. Mesela bir yandan güçlü bir topluluğa ait olma ihtiyacı duyuyoruz, değil mi? Ama diğer yandan bireysel özgürlüğümüzden de taviz vermek istemiyoruz. İşte bu tam Gemeinschaft ile Gesellschaft arasındaki gerilim.
Hı hı. Başka?
Geleneksel değerlerle modern hayat tarzları arasındaki çatışmalar, kent yaşamının getirdiği yalnızlık hissiyle kırsal veya mahalledeki o eski dayanışma özlemi, hatta belki de online kurduğumuz topluluklar ne kadar Gemeinschaft, ne kadar Gesellschaft özellikleri taşıyor. Bu soruları Tönnies'in merceğiyle düşünebilirsiniz.
Gerçekten de öyle. Yani özetle Tönnies bize Gemeinschaft ve Gesellschaft ikiliyle hem toplumsal değişimin büyük resmini hem de bu değişimin bireysel hayatlarımıza, ilişkilerimize nasıl yansıdığını anlamak için zamansız bir çerçeve sunmuş oluyor.
Kesinlikle ve belki son bir düşünce olarak şunu bırakabiliriz. Tönnies bu analizi 100 yıldan uzun süre önce yapmış. Şimdi düşününce günümüzün bu hiper bağlantılı, dijitalleşmiş, küreselleşmiş dünyasında acaba durum ne? Belki de artık ne saf Gemeinschaft ne de saf Gesellschaft var. Belki ikisinin melezleştiği ya da bambaşka üçüncü bir tür toplum yapısı mı ortaya çıkıyor? Tönnies bugünleri görseydi teorisini nasıl yorumlardı acaba? Bu da üzerine düşünülecek bir soru.